Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi geceler diliyorum. Bugün sizlere ön satışı olan inko dijital platformu hakkında gerekli bilgilendirme sağlamak istiyorum. Inko platformundan bahsetmeden önce borsadan ve alım işlemlerinden faydalanabilmemiz için öncelikle Trust Wallet hesabımızın olması gerekiyor. Bununla ilgili çok kısa bir süre sonra Trust Wallet'la ilgili tekrardan bir video çekmeyi planlıyorum sizlere içerik olarak. Şu an aktif olarak kullanan arkadaşlarımız var ise içerisinde de bir miktar BNB'mizin olması gerekiyor alışveriş işlemlerini sağlamak için. <coughs> Özür dilerim. Trust Wallet uygulaması üzerinden videonun açıklama kısmındaki linki DApps kısmına kopyalayarak işlemi sağlamamız gerekiyor. Ekranda göstermek istiyorum sizlere. Videonun açıklama kısmındaki linki görmüş olduğunuz gibi web siteyi arayın veya bağlantıyı kopyalayın kısmı var. Yukarıya linki yapıştırdığınızda sağ üst köşeden görmüş olduğunuz gibi Smart Chain adresini seçmemiz yeterli olacaktır. Buradan Smart Chain adresini seçtiğimiz zaman ekranda görmüş olduğunuz gibi inko platformuna bizlere aktarıyor. Inko platformu arkadaşlar Binance Smart Chain yani BNB üzerine tasarlanmış bir Smart Chain platformlu airdrop kampanyası olarak da adlandırabiliriz. Bir ekosistem üzerine dayanmış, görmüş olduğunuz gibi finans transportaları ve DeFi işlemlerinden bahsedilen bir platform burada. Ön satış işlemlerinden bahsediyor. Tekrardan alt kısımda görmüş olduğunuz gibi Change Network, yani az önce bahsetmiş olduğum Binance Smart Chain ve Ethereum destekli gelecek planlarından vaat ediyor. Tekrardan alt kısımda inko, yani projenin blockchain altyapısı, DeFi ve gaming, yani gamerlara özel bir token olarak adlandırılan inko digital token kampanyasından bahsediyor. Biraz daha aşağı indiğimizde proje ile ilgili diğer detaylardan bahsediyor. Peki listelenmesi ve yer alması nasıl olacak? Ekranda görmüş olduğunuz gibi airdrop kampanyasının tamamlanmasına ortalama 100 günlük bir süreç var. Yani önümüzdeki 3 ay sonrasına kadar ön satışı devam edecek. Ve bir Inko'nun PancakeSwap uygulaması yine Trust Wallet üzerinden işlem sağlanıyor.
PancakeSwap üzerinde bir Inko'nun 1,5 dolardan ön satıştan sonra işlem göreceği söyleniyor. Burada verilen rakam gerçekten çok güzel bir rakam. Hani şu an için ön satış kampanyasından faydalanmak ilerleyen aylarda bizleri çok güzel yerlere getirebilir. O yüzden projeye katılmak isteyen dostlarımız, arkadaşlarımız var ise az önce bahsetmiş olduğum gibi bir Trust Wallet uygulamasına sahip olması ve içerisinde bir miktar, yani kendi bütçenize göre bir BNB bulundurmanız gerekmekte. Şu anki ön satıştan faydalanmak için 103 günlük bir sürecimiz mevcut. 104. gün ekranda görmüş olduğunuz gibi PancakeSwap üzerinde bir listelenmesi olacak ve listing price, yani liste fiyatının bir Inko'nun 1,5 dolardan piyasaya çıkacağından web site bahsediyor. Gerçekten mükemmel bir rakam arkadaşlar. Alt kısımda görmüş olduğunuz gibi token detayları mevcut. Burada token detayının verilmesi, tokeni satın aldığınızda problem yaşayan arkadaşların manuel olarak tokeni nasıl eklemesi gerektiğini gösteriyor. Yani siz tokeni satın aldınız, bir problem oldu, aksilik oldu. Manuel olarak da bunu uygulamaya ekleyebilmek için token name'i, sembol numarasını, desimal numarasını ve kontak adresini görmüş olduğunuz gibi web sitemiz burada paylaşmış bizlerle. Bununla ilgili detaylardan bahsetmiş. Yine alt kısımda görmüş olduğunuz gibi BS Scan ve Telegram adresleri mevcut. Yani projeye gerçekten güzel önem verilmiş bir proje. Hani üzerinde durulmuş, PancakeSwap gibi bir projenin, PancakeSwap üzerinde böyle bir projenin yer alması gerçekten çok güzel bir sistem. Yani 3 ay evet uzun bir süreç ama hani bu süreçte şöyle bir durumlar mevcut. Bundan da bahsetmek istiyorum sizlere. Bir yakım burn olayları var. Yani bugün bunu rakamı örnek veriyorum. 100 dolar karşılığında size rakam örnek veriyorum. 100 inko veriyorsa ilerleyen günlerde burn yakım işlemi olacağı için 100 dolar karşılığında bu rakam 80 adete 75 adete kadar düşebiliyor. Yani ilk giren kazanır mantığıyla bu projede ilerlemek daha mantıklı oluyor ve görmüş olduğunuz gibi Polkadot sisteminin, yani Polkadot Coin'in bir alt sistemi olarak bizlere bahsediliyor. Bu da gerçekten hani projeye güven olarak bizleri bir noktada daha güzel yerlere getiriyor. Sayfayı biraz altlara indirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi Claim Inko kısmı mevcut. Görmüş olduğunuz gibi minimum 0.05 BNB'lik bir alım işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Maksimumda 10 BNB'lik bir alım işlemi gerçekleştiriliyor. 0.01 BNB'ye ekranda görmüş olduğunuz gibi 40 adet Inko veriyor. 10 BNB'ye de 40.000 adet Inko veriyor. 0.05 BNB'ye burada görmüş olduğunuz gibi 6 adet Inko token satın alma işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz değerli dostlarım. Yani bu da ortalama Ne kadara denk geliyor? 2,5-3 dolar civarında bir rakama denk geliyor. 0.05 BNB yani 2,5-3 dolar civarında. 0.01 BNB burada 40 inko ediyor. Yani kendi bütçenize göre ne kadar maddi durumunuz var ise ona göre alım yapmanız sizler açısından daha uygun olur. Burada Claim inko seçeneğini tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi bağlan sekmesine tıklamanız gerekiyor. Bir akıllı sözleşme ekranı geliyor ve sadece sizden 1 dolarlık bir fee ücreti kesiyor. Burada örnek veriyorum, 100 dolarlık bir alım işlemi yapacaksınız. O yüzden hesabınızda 101-102 dolar bulundurmanız sizler açısından daha doğru olacaktır. En azından tam bir rakam almış olursunuz veya gerisinde de 99 dolarlık bir alım işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlarım. Hani burada bahsetmemiz gereken detaylar bu kadar. Hani proje uzun, önümüzdeki günlerde tekrardan yeni haberler çıktıkça projeyi takip etmeye devam edeceğiz tabii ki sizlerle. Hani 3 aylık bir sürecimiz mevcut burada. 3 ay 10 günlük, 3 ay 13 günlük bir sürecimiz mevcut. Bizim için önemli olan burada, bizim için önemli olan nokta PancakeSwap üzerinde 1,5 dolardan listelenmesi. Yani bu bizim için gerçekten çok güzel bir sistem. Neredeyse %50 kar marjı diyebiliriz. Örnek veriyorum, 100 adet Inko'yu 100 dolara aldığınızda direkt çıktığı zaman 150 dolara bir satış işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki bununla ilgili hani hemen satarım diyen arkadaşlarımız var ise listelenir listelenmez satış işlemi gerçekleştirebilir. Veya biraz elimde dursun ben yükselmesini bekleyeyim diyen arkadaşlarımız var ise bu şekilde de devam edebilirler. Ama alım yapmak isteyen arkadaşlarımız videonun açıklama kısmındaki linki tekrardan gösteriyorum. Ekranda görmüş olduğunuz gibi DApps kısmına yapıştırarak buradan menümüz geliyor. Sağ üstten Smart Chain adresini seçerek alım işlemini gerçekleştirebilirler. Şimdilik video ile ilgili bahsedeceğimiz detaylar bu kadar değerli dostlarım. İlerleyen günlerde projeyi takip etmeye devam edeceğiz. Alım yapmak isteyen arkadaşlarımız için tüm detaylardan bahsettim. Yine kafanıza takılan bir soru işareti var ise videonun yorum kısmından destek alabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Burada yapacağınız işlemler tamamen kendi özgür iradeniz ile olup hiçbir şekilde baskı ve yönlendirme olmadan yapılmaktadır. Yatırım tavsiye değildir. Herkes kendi özgür iradesiyle işlem sağlamaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan iyi geceler diliyorum sizlere.